Ben gideyim bence Can lütfen.
geliyorsunuz?
Ne kadar saygısızsınız be Allah'ın kerosu
Annem gitti.
Ahmet Allah belanı vermesin.
gelmiş burada bana ahkam kesiyor Allah'ın kerosu. Cinsiyetçi olacaksın adam olacaksın duydun mu ırzı kırık sene.
Allah belanı vermesin. Çıkın gidin lan, benden uzak durun lan.
Terbiyesiz. Bir de bunu sekiz K kişi izliyor. Şuna bak tipinde hayır yok Allah'ın kerosu.
Çekil lan buradan. Çekil.
Buna baksana.
Askerliğini yap kardeşim.
Haddini bil lan gerizekalı.
Vatan hainisin sen. Askerliğini yap.
Ay sen nesin lan?
Vatan haini.
Sen nesin lan? Adam mısın lan? Şu tipine bak. Git de, git de kuaförde saçını sakalını kes sen önce duydun mu ırzı kırık sene?
Vatan haini seni. Ben yaptım askerliğimi kardeşim.
Şu tipine bak be.
Sakalım kötü mü ya?
Sana biraz para verin de ki saç, saçını sakalını düzelt ırzı kırık.
Anır olsun.
Param yok ya işte, düzeltemiyorum. Hadi çık hadi buradan, hadi çık.
Ben sana bir çıkarsam görürsün gerizekalı.
Bak hele haftaya on on bir halı saha var, gel ha.
Lan.
Tamam.
Abi profil resmini gördün mü?
Ahmet. Daha önce küfür yedin mi TikTok'ta yayındayken? Ciddi bir küfür yedin mi? Hani iki tarafın ban yemeli falan.
Yok abi yok. Ömer öyle.
Yemedin değil mi sen?
Abi bir şey söyleyeceğim. Sen dinlemiyorsun ki beni abicim.
Abinin amına koyayım. Bu getirdiğin adamlar ne lan böyle?
Ya abi profil resminde kız var. Bir geliyor adam. Mükremin'in kayıp çocuğu çıkıyor.
Sen yoklukta mısın dayı? Sen niye bunları kadın zannediyorsun? Bunlar erkek erkek.
Dayı sen...
Seray'dan da oldum senin yüzünden bak. Seray kaçtı gitti. Hem Seray terk etti hem burada boş kaldık.
Abi o zaman dur ben sana bir tane harbi ayrıntılı bir bayan alacağım bekle.
Ne olur kadın olduğundan emin ol. Ne olur.
Al abi.
Özdemir'e de yenildik. Rezil olduk. Kaç kişi önünde rezil olduk bugün. Allah belanı vermesin.
Altın çocuk.
Nerede Keko var, nerede L G B T var, alıyoruz abi.
Keko'yum var mı?
Kardeşim kaşına niye çizik attın sen?
Öyle.
Al işte. Kadir de geldi. Kadir'le Sümeyye tam bir şip işte. Ya bu niye biz böyle P K atıyoruz ya? Kim bunlar ya?
Abi Kadir'i ben almadım bu arada onu söyleyeyim.
Kadir sen kimsin kardeşim?
Beni kim aldı ya?
Yayındaki herkes beni takip edebilir mi arkadaşlar?
Ya dayı Allah'a emanet ya. Allah'a emanet. Dayı kimseyi almıyorum ya bu saatten sonra.